Gelecek planı olarak bir oyun geliştirmeyi düşünüyorum. Ee, tabii bir oyunu nasıl pazarlayacağım, girişim olarak nasıl yapacağımı da eğitimde öğrendim. Bu şekilde.
Ve alanında uzman eğitmenler tarafından eğitimler aldık ve sektörün önde gelen insanlarıyla tanışma şansı bulduk. Ee, Bu süreçle ilgili gelecek planlarımızı böyle sağlam temel zeminlere oturtabildik. Allah'ın izniyle de güzel bir şekilde ilerleyeceğiz.
Bilgisayar mühendisliği öğrencisiyim. Oyun geliştirme konusunda bir bilgim yoktu. Artık ilgim ve bilgim var. Oyun geliştirmeye yönelmeyi düşünüyorum.
Öncelikle kazandığım mobil uygulama geliştirme kazanımını devam ettirmek istiyorum ve girişimcilik eğitimiyle de bunu harmanlayıp bir sonraki aşamaya taşımak istiyorum.
Öğrendiklerimi de yerine koyarak sektörü hem öğrenmek hem de girişimcilik yaparak eee, kendimi geliştirmek istiyorum.